Herkese merhaba, ben Arda. Ee, yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle bakın neler açacağız. Burada süper büyülü sandığımız var gördüğünüz gibi. Bedava e, oyun düşürdü bana. Aslında beklediğim bir anda düştü. Neden bilmiyorum ama içime doğmuştu düşeceği. Gördüğünüz gibi çok iyi altın, on yedi destansı, yüz dört ender ve beş yüz yirmi iki kart kesin çıkacak. Yani çok iyi. Efsanevi çıkma ihtimali de yüzde on gibi bir şey diyebiliyorum. Yani çıkacağını çok sanmıyorum ama inşallah çıkar efsanevi de. Ee, bu sandık tam olarak ne kadardı bir daha hesaplayayım şunu. Ay, ay hesaplayamadım lan, seksen lira. Bu sandık seksen lira ve bana düştü bedava olarak. Ee, çok mutlu olmuştum. Düştüğünde yani çıldırdım. Tabii ki bunu sizlerle paylaşacağım. Demiştim önceki videoda inşallah çıkar da bir nasip olur da bir açarız falan demiştim. Ee, bu arada güzel yorumlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Şey, e, bayağı gelişmemizi falan sağladınız Clash Royale sayesinde. İlk öncelikle şu gümüşü bir açalım da bir şunun şeyi bitsin ya. Hadi kullanayım ya, taş bir şey olmaz. Bunu bununla birlikte açacaktım da saat çok geç oluyor, oluyor. Zamanım olmuyor. Sınavlar var. Sınavlara çalışacağım o yüzden. Hemen başlayalım abi. Abi inşallah efsanevi çıkar. Ve ee, on yedi destansların bir on üçünün prens olmasını dilerim yani. Çıkarsa on üç tane dört level oluyor. on yedi de çıkabilir yani, sıkıntı yok, illa bir şey çıkacak da. İnşallah öfke, dondurma, zehir falan çıkmaz yani. Sadece sürelerini az çoğaltıyor. Bakacağız ya artık, ne veriyorsa versin. İskelet ordusu çıktı abi, hiç gereksiz yani. Abi taş sandığını da açıyorum, çok heyecanlıyım ya. Minyonlar, şövalye, havan ve altı tane mini P K. Ben bunu gelecekte kullanırım diye düşünüyorum. Abi süper büyüyle başlıyoruz ya. Süper büyülü. Hadi bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar, hadi bakalım. Abi bunun çıkma ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır bir ya. O üç bin on sekiz altın çok iyi. Bakalım efsane bir çıkacak mı arkadaşlar? Evet, açıyoruz sırayla. Hadi bakalım. seksen yedi tane okçu. doksan dokuz Tesla maşallah bayağı veriyor. iki tane golem. iki yüz on beş tane iskelet yuh. beş tane dev iskelet. yüz dört tane roket. Ya epik çıkacak ya, efsanevi çıkmayacak. Çünkü ondan önce e, on yedi tane destansı çıkması gerekiyordu. Ya sağlık olsun, hadi bakalım inşallah prens çıkar. Goblin fıçısı on tane maşallah. Goblin fıçısı abi ne yapabilirim on tane bilmiyorum. Şunu bir geliştirsem mi? Kaç oluyor ki bu? Dur bakalım.
iki yaptık. Ha, üç oluyor. Aynen üç oluyor. Bilmiyorum ya. Çok yani kullandığım şeyler çıkmadı da dev iskelet maşallah yani. Çıkıp çıkıp duruyor. Şunu üç yapayım da kullanırım belki. dört tane de oldu yani maşallah. Abi golem de bir tane çıksaymış üç oluyormuş. Ama çıkmadı arkadaşlar. Üzdü. Yani bir efsane çıksa iyi olurdu ama sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Süper büyülü sandık süper büyülü sandıktır diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bombacı ne lan? Abi seni engelleyeceğim ya. Sen çok vuruyorsun. Bu arada ee, buradan Burak'a selamlar. Selam istedi. Ben de yollayayım. Bu arada bir tane e, önceki videoda bir tane arkadaş sormuştu oyuna para yatırdım mı diye. Yatırmadım. Hiç yatırmadım abi. Şunu bir tutmamız lazım ya. Tamam güzel. Biraz erken attık ama. Pardon, biraz geç attık. Şimdi ben bunu... He tamam, milyonlarım var ya, sıkıntı yok. Bu niye hep bombacıyı böyle tek atıyor anlamadım. Evet. Abi son zamanlarda Clash Royale'i çok sevdiğinize farkındayım. Yani sadece Clash Royale de olmaz ama yani. Yani Clash Royale kanalı değiliz sonuçta. Abi lav tası mı? Hadi oradan ya. Ben bunu nasıl durduracağım abi? Hayvan gibi uçuyor maşallah. Sen gel abicim şuraya. Abi bir de şu desteği hiç sevmiyorum ya. Allah'tan çok vuramıyor bunlar. Tek yemedi. Aa, tamam. Çok güzel be. Çok güzel bir teknik yaptık. Hemen sihirbaza gelmeden o minyonlar. İnşallah oku yoktur. Hayda. E abi okumuz da yok. Minyon sihirbazımız da yok. Artık topumuzu feda etmiş, edeceğiz yani yapacak bir şey yok. Top da bari mızraklı goblinlere vursun. Bundan sonra da şey çekeceğim. Ee, dördüncü arena desteleri. Dün çektim üçüncüyü. Nasıl yararlı olduğumu yazarsınız videoda yoruma. Yine mi sen ya? Bıktım senden abi. Ulan ben seni nasıl durduracağım ya? Şu ejderi oyalasak bununla. Abi bence çok iyi taktik. Hayır. Oh. Dur bir dakika, dur dur dur. Dur dur, biz bunu çok kolay tutacağız gibi geliyor. Abi niye bir tane? Bir de çok dağınık olduğu için sihirbazın yani sihirbaz için kötü oluyor bayağı. Abi ne yapacağız? Aha gitti maç. Ben diyeyim yani buradan daha nasıl bunu tutacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Abi ok atayım bari.
Şöyle çeksek falan adam olmaz mı ya? Abi şimdi bir bölünecek. Oku niye attım ben ya? Bir, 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 ah! Ya yendim lan, yendim be. Yes. Yes. yüz kırk iki can be. Abi. Ulan yendik. Ulan süper büyülü çıkma ihtimali yüzde sıfır nokta sıfır bir demiştim sanırım. Yani ee, bir tane daha çıktığını düşünsenize ya. Ya mükemmel bir şey olur tabi ama öyle bir şey olmayacak. Keşke efsanevi çıksaydı ya. Prens de çıkmadı. İstemediğim şeyler çıktı. Ama şey yapacağım artık. Ee, Goblin fıçısını kullanabilirim. Goblin fıçılı bir deste yapabilirim. üç level Goblin fıçısı iyidir. Yani basarsam tabii kullanırım. Ama keşke çıksaydı yani. Çok da mükemmel olurdu. Düşünsenize prenses veya buz büyücüsü çıktığını. Ben niye onu koydum ki şimdi, yok, yok olacak bu. Abi herifin de varmış kıvılcımı. Abi onu vurmasaydı. Ulan şu an adam maçı yendi ha. Şu an adam maçı yendi yani, bu kadar. Evet abi şu an cidden yendi yani. Abi o nasıl bir koyuş stili ya. Yani şu an yenildik yani. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Aynen abi, iyi oyundu. Tam ortasına koyacaktım ama koyulmadı nedense, bilmiyorum. Var ok atayım lan. Heh, iyi, bir tane daha vuramadı. Ya bilmiyorum, çevirme ihtimalimiz çok zor buradan. Ulan ben bir de şey yaptım, koydum koydum, adam kıvılcımı çıkardı. Tam tersini ben yapsaydım ben avantajlı olacaktım. Niye ağlıyor bu? Ben de ağlayacağım. He, şimdi kıvılcımı geliyor abi. Bu sefer biz bir taktik yapabiliriz ama bilmiyorum. Çok spammer çıktı adam ya. Adamla aynı taktik gibi bir şey yaptık. Abi hayır ya. Kıvılcıma karşı kıvılcım çok zor oluyor ya. İyi oyundu abi, bitti bitti. Basamadım lan. Oha, bir tane daha çıkardı herif. Adamın başta yaptığı hareket şansına yenmesini sağladı. Adamın bir de zaten yıldırımı varmış. Bitti maç. Güzel oyunda adam bayağı iyi. Nokta nokta nokta. Abi en fazla kaç olmuşum? iki bin beş yüz otuz iki. Demin geçermişiz ya. Demek demin iki maçı yenseydim bayağı atlarmışız. Atlarmışız.
Ee, ulan efsanevi çıkmadı, üzüldüm ha. Ben, ben yani ben çıkacağına inanmıştım. Gerçi taç sandığından ücretsiz sandıktan bile çıkıyor ama yani. Bundan çıkma ihtimali yüzde yirmi beş ya da yüzde on. O yüzden dedim yani. Koy abi ya. Bakalım durduramazsa ona göre. Büyücüyü de tabii arkaya tabii. Bu büyücü mükemmel bir önem taşıyor burada. Of, ne güzel vurdu be. Senin büyücü, büyücü ağzını öpeyim ya. Çok güzelsin. Hadi vur artık, vur. Oğlum sen ciddi misin ya? Bana niye böyle adamlar geliyor ya? Neyse vurdu bari. Adam bir vurdurtturmadı ya, böyle ı, ı, ı kaldı böyle kıvılcım. Şöyle bir şey yapacağım. Çok ilginç bir şey deneyeceğim. Ya buradan kaybedebiliriz de yani. Riske attım bütün e, iksirimi ama belki oku falan yoksa şu an yendik, aldık o kuleyi. Yendik o kuleyi ne demek ya? Evet, oku yokmuş. Ama tabi ucuz şeyleri olduğu için, birlikleri olduğu için yine bir avantaj sağladı yani. Bir de iksir deposu var. Şu an bir atak yapabilir. Evet, yaptı dediğim gibi. Abi koy. Tamamdır. Döndü ona. Ben aslında bu tarafa atmayacaktım da kıvılcımı. Şunu durdursun diye. Şimdi pat diye vuracak ona. Bir vuruş tamam. Şimdi kıvılcımı mı korusam, soldan mı dalsam diye düşünüyorum. Kıvılcımı da nasıl koruyorum ya? Şuna bak, ne, ne güzel korudum ya. Önüne büyücü koydum anasını satayım. Bir de önüne koyamamışım, evet. Bir tane daha vursa alırız o kuleyi. Alırız o kuleyi. O ne demek? Ah ah, vursaydı onu. Koy abi koy. Topla da birazcık vursun arkadan. Sıkıntı yok. Çarpma. Adamın hem alev topu hem de e, zap, yani çarpma mı oluyordu? Aynen çarpma yıldırım, aynen çarpma oluyordu. Hem çarpma hem alev toplu adamı yendik, bence bayağı iyi. Benim en gıcık kaptığım, yani kıvılcımım olduğu için en gıcık kaptığım şeylerden biri alev topu. Kulübeden sonra. Şey e, çarpma o kadar sıkıntı olmuyor yani, aşırı bir sıkıntısı yok yani. Sadece benim tek atmamı engelliyor. Yendik ya, üç taş güzel. Abi. Abi bari ciddi. Yok böyle bir şey ya. Adam top koydu, <laughs> engelledi abi. Lan zaten yenilmişsin. Bırak üç yıldız alalım ya. üç taç yani, üç taç. Hep üç yıldız diyorum şuna. O altı sandık güzel. Hadi bir maç daha atalım. Hemen giriyorum abi. Bu arada yakında klan açacağım. Çok istendi. Başlarım bir bin kupadan falan. Gitgide yükseltiriz. Tabi sizden, sizin de yükseltmeniz gerekiyor e, klanda olduğunuza göre.
Kupanızı. Adam oha ne yapıyorsun lan? Ama adam baya agresif bir bay... Abi bitirdi adam maçı ya. Kıvılcım keşke dönseydi. Evet aldı o kuleyi. Biz de artık buraya oynayacağız ya, ne yapalım. Bir de topu varmış. Topa vurmaz ama ya. Aynen düşündüğüm gibi. Vurmadı. Ama ya onu hiç beklemiyordum ya. Vallahi böyle saldırı yapan da çok görmedim hayatımda, o yüzden. Bilmiyorum. Ama yenme ihtimalimiz yine de yok mu, var yani. Kıvılcımı keşke koymasaydım ya. İşte böyle yanlışlar yapabiliyorsunuz kıvılcımız olunca. Ya kıvılcımla prenses veya buz büyücüsü çıksaydı işte dediğim gibi, veya madenci. Yani manyak combo yapılıyor ya. Düşünsenize böyle koyuyorsunuz şeyi, kıvılcımı. Arkadan buz büyücüsü. Zaten goblin moblin koysa yani buz büyücüsü zaten tek başına alıyor. Alamasa bile yani alamayacağı bir şey olsa yavaşlatır yavaşlatır bir vuramaz adam yani zaten. Tam bir tane daha vurdu, çok güzel oldu. O kule bizim abi. O kuleyi bırakıyorum zaten, her türlü alırız. Mızraklı goblinleri salarım, o alır. Ama şimdi böyle bir şey de var yani. Şimdi adam soldaki kulemi aldığı için sağa yöneleceğini düşünüyorum. Adam ne yapacağını hiç bilmiyorum ya. Evet yine adam aynı taktiği yapmaya geliyor sanırım. Evet abi aynı taktiği yapmaya geliyor adam. E, bu sefer yapmadı. Bu sefer sanırım kıvılcımı durdurmaya uğraşıyor. Bir tane vur, çok güzel. Mızraklı goblin atmamıza da gerek kalmadı. Şu kraliyet devi barbarlar taktiği mükemmel bir şey adamın Valkyrie yoksa abi nasıl koyamadım ya? Lan bug mıydı neydi o ya? Uf. Neyse yendik bari. Çok güzel saldırdık abi bu sefer. Güzel maçtı. İyi oyundu. Tamam zaten on beş dakikada olmuş. Bu maçtan sonra kapatalım. Vur abi vur. G G. Güzel abi, üç maçı da yendik. İşte süper büyülü abi ya. Mükemmel bir şey ya. Ama onu açarken verdiği his var ya, bir de düştüğünde. Yani şu ya. Çıksaydı ama cidden çok iyi olurdu. Ama sağlık olsun. Goblin fıçısı verdi. Kaç tane? on tane ver, Goblin fıçısı verdi. beş tane dev iskelet, iki tane de golem verdi. Ee, bu seferki videomuz böyleydi arkadaşlar. Ee, açtık. Süper büyülü açtık. üç tane maç attık. Ee, artık nice süper büyülülere. Bir dahaki süper büyülüye artık görüşmek üzere. Ee, bundan sonra zaten Arena dört e, videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.